yirmi üçüncü, yirmi üçüncü testimizle beraberiz. Birinci soruyla başlayalım. Hilesiz bir zar havaya atıldığında, yani normal diyor, hilesiz normal bir zar. Üst yüzüne gelen sayının çift asal olması. Zarda bir yazar, iki yazar, üç yazar, dört yazar, beş yazar, altı yazar. Yani toplam altı tane var. İstenilen durumlar bölü tüm durumlar. Tüm durumlar altı tane, istenilen durumlar çift ve asal. Çift bir, iki, üç tane, asalda bir tane bu var. Bir tane var beş. Yani altı tanesinin beş tanesi çift ve asal. Çift ve asal, özür diliyorum, hem çift hem asal. Özür diliyorum, hem çift hem asal iki var bir tek. altı taneden bir tanesi. Bir kutudaki on sekiz ampulün dördü bozuktur. O zaman on dördü bozuk değildir. Toplam on sekizden dördü çıkarsam on dört, dördü bozuksa on dördü bozuk değil. Seçtiği ampulü kutuya geri koymayan Enes'in seçtiği ilk iki ampul bozuk olduğuna göre üçüncü ampulün bozuk olma olasılığı. Neydi? İstenilen durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı. Bu kesir benim olasılığımı veriyordu. Şimdi iki tane ampul seçtiğine göre geriye on altı tane ampul kaldı. Üçüncü ampulü on altı tane ampul arasından seçecek. Ve bu bozuk olması istiyor. Bura bozukların sayısını yazacağım ama bozuk dört tane vardı fakat iki tane seçmiş, ikisi de bozukmuş. Geriye iki tane bozuk kaldı. on altıda iki. Yani sadeleştirsek sekize bir. Tekrar geri sarıp bakabilirsiniz. on altı tane ampul kaldı. iki tane seçtiyse geriye on altı tane kaldı. Ve o seçtiyse ikisi de bozuksa iki tane bozuk kalmış. O on altı taneden ikisi bozuk. iki ve üçü yapalım. Yukarıdaki sayının rakamları iki yüz seksen üç milyon altı yüz seksen yedi bin yüz kırk beş sayısının rakamları eşit büyüklükteki kartlara yazılıp kartlar bir torbaya atılıyor. Toplam dokuz tane rakam var. E, tüm durumlar dokuz tane. İstenilen üçün katı olmama olasılığı. üçün katı olanlar bir, iki, başka yok. üç ve altı var. O zaman bu ikisini çıkarsak geriye yedi tanesi üçün katı değil. dokuzda yedi. Diğer sorumuza bakalım. Bir kalemlikte eşit büyüklükte kırmızı ile siyah kalemler vardır. Rastgele alınan bir kalemin kırmızı olma olasılığı üç bölü on bir olduğuna göre siyah olma olasılığı nedir? Eşit büyüklükte kırmızı ve siyah kalemler vardır. <laughs> Bu soru güzel bir soru. Neden güzel bir soru? Çünkü eşit sayıda demiyor. Eşit büyüklükte diyor. Yani kalemin birisi bu kadar. Birisi belki şu kadarcık bir kalem. İyi de büyük olmasıyla bir iş, iş, işim, işimiz yok ki. Bizim için önemli olan kalemin sayısı. X tane, Y tane, işte bilmiyorum kaç tane kaç tane. on bir taneden üç tanesi kırmızı. E, on bir taneden üç tanesi kırmızıysa sekiz tanesi de siyahtır. on birde sekiz.
Dördüncü soru. Bir torbada kırmızı ile beyaz renklerde eşit büyüklükte. Bak yine eşit büyüklükte. Ya büyüklüğüyle küçüklüğüyle bir ilişkisi yok. Sayısı önemli. Sayı. Kaç tane? Bu önemli. Kaç tane olduğu önemli. Yani büyüklüğüyle yüz ölçümü falan filan gerekiyor bazı sorularda. Öyle bir soru çıkarsa yaparız ama burada büyüklüğünün bir önemi yok. otuz altı tane top var. Kırmızı ve beyaz. Kaç tane kaç tane bilmiyorum. Kırmızı olma olsa iki bölü dokuz. iki bölü dokuz neydi? Tüm durumların sayısı böyle istenilen durumların sayısı. Tüm durumların sayısı otuz altı top var. İstenilen durumların sayısını bilmiyorum. Yani dokuzda iki ise otuz altıda kaçtır? dört ile genişlet. otuz altı dört ile çarp sekiz. sekiz bölü otuz altı. Demek ki otuz altı taneden sekizi kırmızıymış. İstenilen kırmızı tüm toplar bu. otuz altı taneden sekizi kırmızıysa otuz altı eksi sekiz, yirmi sekiz tanesi de beyazdır. Zaten ya kırmızı var ya beyaz var. Başka yok. Altıncı soruya bakalım. altı, yedi, sekizi bu tabloya göre yapın diyor. Sınıf listesinden rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü bir erkek öğrenci olması. Toplam kaç kişi var? Toplam kaç erkek var? on bir. Toplam kaç kız var? on dört. Kızla erkeği toplarsam yirmi beş öğrenci var. yirmi beş taneden kaç tanesi hem gözlüklü hem erkek? Erkek gözlüklü üç tane. yirmi beş taneden üç. İstenilen üç kişi. Tüm durumların sayısı yirmi beş kişi. yirmi beşte üç. Ee, şöyle yapayım, yedi görünür mü? yedi buradan görünüyor. Sınıf listesinden rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı. Toplam yirmi beş kişi var. Tüm durumlar. İstenilen durumlar kız. on dört kişi. Kız toplam on dört kişi. yirmi beşten on dördü. Yüzde olarak istiyorsa paydasını yüz yapmam lazım. Yani yukarıyı ve aşağıyı dört ile çarpıyorum. dört ile genişlettim kesiri. on dört kere dört elli altı. Yüzde elli altı. sekizinci soruya bakalım. Ee, sizin kitabınızda var, o yüzden aşağı inmiyorum şu tabloyu göstermek için. Sınıf listesinden rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü bir kız öğrenci olmama olasılığı. Burada da şöyle düşünüyoruz. Şuraya yazıyorum. Toplam kaç kişi var? yirmi beş. Ne istiyor? Gözlüklü bir kız öğrenci olmama. Toplam yirmi beş kişiden kaçı gözlüklü bir kız? Kız gözlüklü dört kişi. yirmi beş kişiden dördü hem gözlüklü hem kızsa geri kalan yirmi beş eksi dört, yirmi biri ne gözlüklüdür ne kızdır. Yani yirmi beşte yirmi bir. Bunu yine yüzdeye çevirmek için dört ile genişletirsek, payı paydayı dört ile çarparsak seksen dört bölü yüz. C. Şöyle de göstereyim.
Dokuzuncu soru. Bir kutudaki yirmi kolonyadan, kolonya şişesinden on iki tanesi limonsa sekiz tanesi de tütündür. sekiz, on iki daha yirmi. Rastgele kolonyanın tütün kolonyası yirmi taneden kaçı? sekizi tütün. E, dört ile sadeleştirirsen beşte iki. on üç. Yukarıda verilen, yani şöyle sorular çıkabilir L G S'de böyle büyük şekilde. Oturma planına sahip otobüsün dolu olan koltuk numaralarının üzerine X işareti konulmuştur. Yani şunlar boş, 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 boş. Ee, rastgele seçen için cam kenarında ve çift numaralı bir koltuğu seçme olası. Toplam kaç tane boş koltuk var? Tüm durumların sayısı istenilen, istenilen bölü tüm durum. Tüm durum kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane boş koltuk var. Hocam on üç, on sekiz, on dört bunlar olmaz. Onlar dolu. Boş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. İstenilen durumların sayısı ne? Hem cam kenarı olacak hem çift numara olacak. Cam kenarı bir, dokuz, yirmi bir. Çift numaralı derken çift sayı olmasından mı bahsediyor? İki basamaklı olmasından mı bahsediyor? Orayı anlayamadım. Çift numaralı. Çift numaralı ne demek ya? Çift sayı demek herhalde. dört tanesi çift sayı. Çift numaralı diye bir şey olmaz. Çift sayı. Çift numaralı iki basamaklı gibi olur. Çift olan bir, iki, üç, dört tane var. Hem cam kenarı. Bu ortası koridor. Bunlar bu tarafa bakıyor. Bunlar cam kenarı. Dolayısıyla on ikide dört, üçte bir. onuncu soruda bir kitapta aynı boyutlarda on iki matematik, sekiz Türkçe, on İngilizce vardır. Rastgele kitabın matematik İngilizce kitabı olaylarının eşit olasılığa sahip olması için en az, ha, eşit sayıda olması için iki tane daha İngilizce, dört tane daha Türkçe ekleyeceksin. Toplam altı kitap daha eklersen on iki matematik, on iki Türkçe, on iki İngilizce hepsi birbirine eşit olur. on birinci soruda dokuz sarı, on iki mavi, altı bilye ma-, kırmızı vardır. Mavi olmama, mavi olmaması için, e, kırmızı ya da sarı olması lazım. dokuz, altı daha toplam on beş tane. Kaç taneden? E, yirmi yedi taneden on beşi. Yani sadeleştirirsek üçte dokuzda beş. on dördüncü on dörtte bir kalemlikte eşit büyüklükte. Ya büyüklüğüyle bir alakası yok olayın ya. Kırmızı, mavi, siyah. Kaçar tane olduğunu bilmiyoruz. Yani şu bilgi hiçbir alta yaramıyor. Kırmızı kalemlerin sayısı mavi kalemlerin sayısının iki katı. Kırmızı, mavi, siyah. Kırmızı kalemlerin sayısı mavi kalemlerin. Maviye x dersem kırmızı iki x. Mavi kalemlerin sayısının iki katı siyah kalemlerin sayısı kırmızı kalemlerin sayısının üç katı. Bunun üç katı altı x olur. Toplam dokuz x tane varmış. Tüm durumlar dokuz x tane. İstenilen durumlar rastgele alınan siyah olmasını. Siyah olmalısı altı x. dokuzda altı. Yani üçte iki.
Yani burada kırmızı, mavi ve siyahın hiçbirinin sayısını bilmememize rağmen bu soruyu yapabiliyoruz. Konunun e, oranla alakalı yani. Orandan geliyor konu. Eş bölmelere ayrılmış yukarıdaki çark çevriliyor. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane var. Ee, seçilen şeyin asal ya da tam kare olmaması. Asal veya tam kare olmamasını istiyor. Bu asal, asal, tam kare, tam kare, asal, asal. altı var. iki tane altı. sekizde iki, dörtte bir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.